Teşekkürler. Sorulara tekrar yine devam ederiz. Beraber ortalama bir tempoyla nasıl antrenman yaparız? yirmi dakikayı, on beş dakikayı nasıl geçiririz? Buradan bir başlayalım. Şimdi bir ısınma hareketiyle başlıyoruz arkadaşlar. Ee, el bileğin. Evet, el bileğinle ilgili seninle ilgileneceğim. Daha sonra seninle lütfen D M'den konuşalım. Bu yayında kaydedeceğim arkadaşlar. Evet, şu an yazılanları okuyamıyorum uzaktan. Tuana hocamız da burada, tamam. O doktorumuz burada bize yardımcı olacak. Birazdan seni canlı yayına alacağım Tuana. Hazırlan. Evet. Başımızı sağa ve sola kısa kısa yatırarak yavaşça ısınmayı başlatıyoruz arkadaşlar. Bir sağ, bir sol. En hareketsiz kaldığımız zamanlarda yaptığımız şu egzersizler kan dolaşımını arttırdığı için vücudunuz asla yatışa geçmeyecek arkadaşlar. Depolama sistemine geçmeyecek. O yüzden küçük öğünler ve küçük hareketler diyorum. Şimdi kolumuzu çekiyoruz bir sağ bir sol. Şöyle düşünün. Biz bunları aslında streçlerde kullanıyoruz. Biz bunu otuz saniye boyunca burada tutarsak kasımız esniyor. Neden? Ee, kasımızın içindeki Golgi tendon aygıtı, e, Golgi cisimci özür dilerim, e, uyarılmayı sağlıyor. Ama biz şu an ısınma yaptığımız için kısa kısa hareketlerle devam ediyoruz. Küçük küçük kolları çevirdim. Evet, arada okuyabilirim. Arkadaşlar bu bilgilerden en az iki yüz kişi yararlandı. Teşekkürler katıldığınız için. Devam ediyoruz ama. Şimdi geriye doğru. Arkadaşlar çok fazla da <laughs> ben yine kırdım. Çok fazla da yormayacağım sizi, merak etmeyin. Evet, kollar geriye. Şimdi önde aç, aç ve parmak ucunda hafif esne. Esne, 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 esne. Ben size yandan göstermeye devam ediyorum. Güzel, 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 güzel. Evet, üst vücudumu fazlasıyla ısındığını hissederek devam ediyorum. Önden geriye omuzlarımı çevirdim. Şimdi geriden öne doğru. Eklemlerimin iyice ısındığını hissediyorum. Arkadaşlar bu kadar ısınmanın üzerine tabii ki harala gürele antrenman yapmayacağız. Evet, rotasyon yapıyorum. bir, iki, bir, iki, bir, iki. Farkındaysanız boyundan başlayarak ayak bileğine kadar inen bir ısınma yapıyorum. Hareketlerimde en az on iki, on dört, on altı tekrar civarında vaktinizin olduğu kadarıyla ısınma e, serisini yapıyorum. Şimdi el bileklerimi çevirirken evet, küçük küçük stepler yapıyorum. Dizimi hafif kendime çekiyorum.
Hafif kendime çekiyorum. Bunlar sizi çok yormayacak. Güzel. Bakayım o arada neler geliyor. Tabii ki kaydedeceğim. Tabii ki. Okey. Şimdi öne doğru bacaklarımı hafif açtım. Çapraza uzan, çapraza uzan. Çapraza uzan, çapraza uzan. Devam et. altı saydım, yedi saydım. Sabah sporu Mehmet Ali ile merhaba. Tabii tabii şapur şupur oldun değil mi? <laughs> Haydi devam. İstersek zaten neler yapıyoruz biliyorsun. Tamam. Şimdi bacaktan devam et. Çek dizi karnına. Bir sağ bir sol. Çek dizi karnına. Bir sağ bir sol. Çektim. Gel. Çektim. Gel. Çektim. Gel. Evet. Ben terlemiyorsam hiçbiriniz terlemezsiniz arkadaşlar. Merak etmeyin. Şimdi bacak arkada. Bir sağ bir sol. Kaslarımın iyice açıldığını hissediyorum. Haydi bakalım. Burada ayak bileğinden yakalıyorsun. Birden fazla eklemi devreye sokmadan hemen kası yakalamam lazım. Woo! Benim nabzım yükseldi ya. Ben sporcu değil miyim acaba? Gel bakalım. Ayak bileğinden yakala. Çek. Biraz da kalçaları açalım. Müziğin sesi nasıl? Sesler iyi değil mi? Gayet iyi. Arkadaşlar evde nasıl bir stüdyo ortamı inanamazsınız. Yani on metre yirmi metrekarenin içinde neler yapıyoruz. Güzel. Şimdi kalçayı hafif döndürelim. Yarım daire çiziyorum arkadan. Evet, dışarıdan çok komik görünüyor bu hareket ama. <laughs> Var mı sorular? Tuana hocam, hadi birazdan geliyorsun. Evet, güzel. Şimdi bacaklarını salla bakalım. Hafif tempo. Çok fazla yapmayacağız, çok fazla yapmayacağız. Merak etme. Arkada hafif çek. Evet, güzel. Şimdi arkadaşlar iyi bir ısınma olmuştur. Beraber şimdi on tane hareket geçeceğiz. Tamam mı? Öncelikle üç set yapacağımız e, Basic Crunch hareketi var. Kesinlikle <laughs> kesinlikle hiç yorulmayacaksınız, tamam mı? Haydi bakalım. Sırt üstü yatıyorum. Şurada. Evet arkadaşlar yirmi tekrar. Birazdan kamerayı kendime yaklaştıracağım. Hatta şimdi. Yes. İyi miyiz? Süper. Şimdi evet, elim başımın arkasında.
Kısa kısa belimi tamamen oturtuyorum. yirmi tekrar. Mekik. Kısa. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Beli bastır. Güzel. on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Yorulmadın biliyorum ama terleme. Çok fazla e, su içme ihtiyacın olmasın diye biraz dinlendirip bir daha yapıyorum. üç, iki, bir, gel. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Şimdi arkadaşlar on beş dakikaya sığdırabilmek için antrenmanı ikişer set olarak geçiyorum. Siz bunu üç set yapabilirsiniz. Şimdi dizleri karnıma çektim. Buradan şunu yapıyorum. Bir bacağı uzat, çapraza gel. bir, hop, iki. Haydi beraber. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir harika. Haydi on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Evet, karnını biraz biraz hissetmişsindir, tamam mı? Şimdi aynı şekilde devam edeceğiz. Bir tane daha yapalım. Hadi gel. üç, iki, yirmi sağ, yirmi sol. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Aa, karnım yandı. on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Bırak. Güzel. Şimdi arkadaşlar iki tane güzel karın hareketi yaptık. Bunu üçer set yapabilirsiniz. Tamam mı? İkişer set yaptık. Şimdi plank ve arm pull. Burada şu high plank pozisyonunda bekliyorsun. Hem sırt kasını hem göğüs kasını hem de omuzları, e, omuzları, <laughs> omuzlarını çalıştıracak bir egzersiz. Sırta çekiş. Up, iki, up, üç, up, dört, up, beş. Ağırlıksız altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört. Birazdan bu arada Urban Riders canlı yayını başlayacak arkadaşlar. Saat on ikide on dört dakikamız var. Oraya geçiş yapalım.
Güzel. üç, iki, bir ve bıraktım. Okey. Bunu da bir set yapmış olduk. İyisiniz değil mi? <laughs> Ben terlemeye başladım. Evet, alan çok küçük arkadaşlar. Terleyebiliyorsunuz. Şimdi üçüncü hareketimizi yaptık. Ee, bu egzersizin içinde en zor olan kısım bu. Şimdi push up geliyor, tamam mı? Bundan sonra bir tane daha yapalım. Hadi üç, iki, gel. bir, iki. Vallahi benim karnım yandı. <laughs> beş. Vücudu çok oynatma. Çek göğüs yanına. Çek. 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 Haydi altı, beş, dört, üç, iki. Burnuna da dokun arada. <laughs> Okey, bitti. Güzel. Arkadaşlar, tabii ki gerçek bir antrenman niteliği kazansın diye <laughs> Bengi hoş geldin. Birazcık terlemeniz normal. İyi bir ısınma yaptık. Şimdi şınav pozisyonuna geçiyorsunuz. Beyler, hanımları da tabii kesinlikle burada e, ön planda tutuyorum. Bunu yapan çok çok fazla var. Çok fazla arkadaşımız var. Ama tavsiyem şu. Şurada up dizlerinizi koyup devam edebilirsiniz. Tamam mı? Bundan bir set yapalım. Hazır. üç, iki, bir, gel. bir, up, iki, up, üç, up, dört, up, beş, up, altı, up, yedi, sekiz. Normal işi biliyorsun. on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. Kalçayı düşürmemeye çalışıyorsun. Devam. Son beş, dört, üç, iki, bir ve bırak. Bir şey söyleyeyim mi? Gerçekten bu zamana kadar yaptığım en sakin ama en kaliteli antrenmanlardan biri. Sabah köründe böyle bir şey yok. Kendi kendime terledim. Evet, şimdi arkadaşlar bunu söylemiştik. E, setlerimizi ikişer, üçer şeklinde yapabiliriz, yapabiliriz demiştik. Hemen arkasından bir tane dips yapıyoruz. Şöyle bir yükselti bulmuştuk. İsterseniz sandalye yapıyorsunuz. Tamam mı? Hadi bakalım. Öne doğru gel. İstersen ayakları uzat. Bu senin için zorluk derecesini ifade eder. Böyle alırsan bir tık daha kolay. Böyle yaparsan daha zor. Şöyle başlayalım. Bir, gövde olabildiğince yakın. Sandalyeye yakın kal.
beş, altı, istersen biraz kolaylaştır. sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, beş, dört, üç, iki, bir. Ben zaten bu dips hareketini oğlum orası sevmişim. Oğlum orası. Yandınız mı? Vallahi sakin ya. Biraz terledim ben. Hatta ben uzun eşofman falan mı giysem diyordum. Sendelle. <laughs> Evet, güzel. Şimdi arkadaşlar bir, iki, üç, dört, beş hareket yaptık. Daha bacak hareketlerine geçeceğiz. Bekle. Bekle. <laughs> Hadi. Şimdi arkadaşlar bunu da üç set yapıp geçiyoruz. Tamam mı? Ayakkabılar vereyim hocam. Doktorlarımıza can feda. Annem de gelmiş. Anne merhaba. Evet şimdi arkadaşlar şöyle bir şey yapacağız. Squat. Bacaklar açık. Omuz genişliği diye bir şey yok arkadaşlar bu arada. Yani bu sizi bir standardın içine sokmak için yapılan, yani söylenen bir şey. Ama kalçanızı en iyi hissettiğiniz, en derine oturabildiğiniz açı önemli. Bu. Benim için bu. Hadi bakalım beraber yirmi, üç, iki, bir gel. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, güzel, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, son beş, dört, üç, iki, bir ve bırak. Harika. Harika. Tamam. Şimdi arkadaşlar hemen devam ediyorum. Şöyle bir düzeltme yapalım. İyi mi kameramız? Heh. Şimdi arkadaşlar ayakta biraz karnı çalıştırmaya devam edelim. Tamam mı? Nasıl? Ayakta karın çalışılır mı hocam? Ellerini başının arkasına al. Sağ bacağını kendine çekiyorsun. yirmi tane sağ, yirmi tane sol. Hazır mı? Keşke canlı yayında karşımda biri yapsa. Ne eğlenirim şu an. Eğlenirim derken mutlu olurum yani. Al elini başının arkasına. Gel. Bir, iki, parmak ucuna dokundur. Dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Diğer taraf. üç, iki, hop, gel. bir, hop, iki, hop, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, son beş, dört, üç, iki, bir ve bırak. Süper, süper. Arkadaşlar kaldı üç tane hareket. Tamam mı? Antrenmanı ben yazacağım size. <laughs> Simitler için çok iyi. Evet. Susamları yakıyor. <laughs> Evet arkadaşlar. Şu ana kadar on beş dakikalık egzersiz yaptık. Son beş dakika ve üç hareket. Ben size bunlardan gerçekten en az ikişer e, ya da üçer set şeklinde yapın. Aralara da kırk beşer saniye dinlenme koyun. Tamam. Şimdi yerde olacağız. Karın ve kalça hareketi. Biraz da arka bacaklar için. Hazırsan geldi. Ellerimizi kalça altına alıyoruz. En sevdiğim hareketlerden leg raise. Ama belinde problem olanlar bacaklarını tek tek indiriyor. Şöyle elimi yerleştirdim. Karnı sıktım. üç, iki, bir, indir. İsteyenler tek tek indirebilir. Bir sağ bir sol şeklinde. üç, gel. dört, gel. beş, gel. altı, devam. yedi, devam. sekiz, dokuz, on, on bir, gel. on iki, güzel. Bacaklarını olabildiğince düz tut, parmak uçlarını aşağıya baksın. Süper. Haydi beş, dört, üç, iki, bir ve bırak. Arkadaşlar artık setle ilgili kısa kısa hep hatırlatmamı yapıyorum. Ama e, yine iki ve üç şeklinde yaparız. E, son iki hareketimiz kaldı. Devam ediyorum. Şimdi kalça ve arka bacaklarını hissedeceğim bir egzersiz daha var. Sırt üstü yatıyorsun. Dünyanın en kolay görünen zor hareketi. Bak. Buradasın. Bir, up, iki. Arkadaşlar burada yukarı iterken kalçayı sıkıyoruz. Beline dikkat et. Çok fazla yukarı itme. Aşağıya değdirme. üç, iki, bir, yirmi adet. bir. Parmak uçlarımı kaldırdım. Ayaklarıma bak. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, sık kalçayı, on dört, kendin sıkıyorsun. beş, dört, üç, iki ve bırak. Harika. Bunu da üç set yaptık mı? Tamam, dokuz oldu. Son hareket. Eline ister bir cisim al, istersen bir ağırlık al. Bende yastık var. Bak. Hop. Tamam. Şimdi Russian twist son hareket. Bitiriyorum. Bak. Ayaklarını kilitleyebilirsin. Bir sağ, bir sol. Bir sağ, bir sol. Bir sağ, bir sol. Dört. Up, beş. Up, altı. Gel. İsteyenler ayakta, ayakları yere koyabilir. Topukları değdirebilir. Bak. Şu olabilir. Şu var. Şu var. Up. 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 on oldu. on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Yaktık mı yağları? Yağları yaktık mı? Evet arkadaşlar. Ben yirmi dakikalık bir alarm kurdum. Ee, yaklaşık benim size bunu anlatmam, göstermem, konuşmamız, etmemiz on yedi dakika oldu. Tamam mı? iki üç dakikaya yayınımı kapatıyorum. Ama sorularınızı D M'den almaya devam edeceğim. Bakma ben şu benim terlemiş halim değil. Bak saçım yukarı kalkıyorsa terlemiş halim değil. <laughs> Evet, biraz tabii terleyeceksiniz. Dediğim gibi.